İster misiniz tekrar Alp Köşkü'ne gidelim?
Evet baba.
At bineriz.
Ben de binmek istiyorum.
Osman'ım.
Ben de.
Sultanım.
Dua ediyordum İbrahim. Sizi hep böyle görmek için.
Amin. Bu akşam hep birlikte yemek yiyelim. Hünkârımızı, sultanlarımızı, şehzadelerimizi ağırlayalım. Dost düşman bilsin, görsün ki bizi, aşkımızı, saadetimizi kimse bozamaz.
Benim de aklımdan geçen bu.
Yürüsene hatun.
Bekle. Ben hazırlıklarla alakadar olurum İbrahim.
Ben de hünkârımıza, sultanlarımıza haber veririm. Haydi, Allah'a emanet. Ne dedim ben sana? Ne cüretle gelirsin buraya?
Kimse görmedi paşam.
Çık dışarı.
Senin gibi yumuk gözlü, okka burunlu, sevimli bir kız çocuğu. Ne güzel olurdu.
Nigar.
Böyle demiştiniz, hatırladınız mı?
Nigar, çık dışarı.
Ben size o kız çocuğunu verdim paşam. Ama aldılar canını. Dokunamadan, koklayamadan kıydılar onu. Hatice Sultan kıydı. O sizin evladınızdı. Canınızdan, kalbinizden bir parçaydı. Ama ne yazık ki şimdi evladınızın katiliyle birliktesiniz. Nasıl dokunursunuz ona? Nasıl bakarsınız yüzüne? Ellerinde evladınızın kanı var.
O bebek ölü doğdu.
Böyle mi vicdanınızı rahatlatıyorsunuz? Bu yalana inanarak mı?
Çık dışarı Nigar, defol. Defol!
Güzel bir geceydi. Öyle değil mi?
Güzeldi.
Bir kabustan uyandım sanki. Şimdi ise rüyada gibi. Hep böyle yanımda ol İbrahim. Bana sarıl.
Kızım nasıl öldü?
Nasıl bir sual bu?
Hakikati söyle bana.
Aksi halde böyle bir kuşkuyla yaşamamız imkansız. Söyle hadi. Sen mi öldürdün onu? Sen mi verdin bu emri?
Benimle bir alakası yok İbrahim. Söylediğim gibi. Ölü doğdum.